Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Okurken başka bir zihnin bir metnin içine hapsolmuş sesini duyarsınız. Kişi okuma etkinliği sırasında metnin içine hapsolmuş başka bir kişinin sesini duyar diyoruz. Okumak ayrıca mahrem denebilecek benzersiz bir deneyimdir. Benzersiz bir eylem olan okumak aynı zamanda gizli bir deneyimdir diyoruz. Aynı kitabı okumuş iki kişi hiçbir zaman birbirine benzemez. Hepimiz farklı şekillerde okuruz. Aynı kitabı okuyan kişiler farklı şekilde okudukları için kitaptan aldıkları hiçbir zaman birbirine benzemez diyoruz. Okurla yazar arasındaki en önemli fark ise okurun isimsiz olmasıdır. Ben mesela yazar olmama rağmen güzel bir kitaba gömüldüğümde yeniden o isimsiz, esrarengiz okur oluyorum. Yazarlar da başka güzel bir kitabı okuduğunda isimsiz, esrarengiz okuyucu haline gelirler diyoruz. Okuyucu ile yazar gerçek dünyada birbirine benzese de okurun isimsiz olması ikisinin en büyük farkıdır. Yukarıdaki parçada birbirine benzeme ile ilgili bir bilgiden bahsetmemiş. Cevabımız E seçeneği. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Roman tekniği nasıl anlatıyor sorusuna cevaptır. B'ye baktığımızda roman tekniği nasıl anlatıyor sorusunun cevabıdır diyoruz. Bu elbette oldukça geniş bir kavram. Her romancı materyaline uygun teknikleri belli ağırlıklarla kullanır. Kimilerine ağırlık verirken kimilerinden hiç yararlanmayabilir. Her romancının kendine özgü roman tekniği vardır diyoruz. Eleştirici de romancının yaptığı eleme doğrultusunda bir eleme yapmak durumundadır. Eleştirmen romancının yaptığı eleme doğrultusunda eleme yapar diyoruz. Bir yazarın roman tekniğinden söz ettiğimizde genel olarak teknikten anladığımız şeyin o yazara özgü uygulamalarını kastediyoruz demektir. Baktığımızda bir yazarın roman tekniği dediğimiz şey o yazara has, o yazara özgü uygulamalardır diyoruz.
Bütün bu uygulamalar o yazarın yazım şeklini, bir başka deyişle üslubunu verir. Her romancı elindeki malzemeye uygun tekniklerin tümünü kullanır demiş. Yanlış bir kullanım. Çünkü burada bazen ağırlık verirken bazen hiç yararlanmayabilir demiştir. Cevabımız D seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Parçamız uzun olduğu için cevaplar üstünden gidelim. A. Dostoyevski'nin çok okunmasının sebebi temel meselelere dokunup gerçek arayışın olması sebebiyledir. Burada Dostoyevski'den bahsetmiş çünkü onda hakiki arayış var demiştir. B. Edebiyatın ilginç tarafı yazarın yazdığı zamanda okuyucusunun henüz doğmamış olma, olmasıdır. Zaten edebiyatın ilginç tarafı da okurun büyük bir kısmının siz yazdığınız zaman henüz doğmamış olmasıdır diyoruz. Tutunamayanlar büyük eserlerdeki tuhaf yapısal bozukluklar nedeniyle değerlidir demiş. Baktığımızda ama diye başlıyor ama bence değerli olan büyük eserlerdeki o tuhaf yapısal bozukluklardır demiştir. Tutunamayanlar romanını birçok yönden eleştirebiliriz ama zaten o özellikler sayesinde zaman içinde çok etkili olmuştur. Mesela diye başlayan cümlede mesela Tutunamayanlar öyle bir kitaptır. Pekala onu estetik açıdan eleştirebiliriz. Burası sarkmış, şurası fazla diyebiliriz. Ama zaten o öyle olduğu için iyi demiştir. Öyle olduğu için mükemmel, öyle olduğu için az okura ulaştı ilk başta diyoruz. İlk başta çok okura ulaşabilmek kolay olmasa da dilediğin gibi yazıp yeni şeyler denedikçe okur zamanla buna alışacaktır demiş. Parçada böyle bir söyleme yer vermediği için cevabımız E seçeneği.